Ne haber adamı?
Ali araba şu kenarda. Sen ben de şöyle.
Ses yapmıyor değil mi?
yetmiş beş altmış üç anlaşıldı.
Şu anda.
Ee, sizi tanıyabilir miyiz?
Çıkacak gel.
İsim soy isim neydi?
Yılmaz Portakal.
Ee, kaç yaşındayız? Emekli miyiz?
yetmiş üç emekli.
Ee, nasıl oldu olay, bir anlatır mısınız kısaca?
Ya işte ben başsavcıyım dedi.
Evet.
Senin dedi ne onun adı? Ee, bir yeri bırakmışsın ne o? E, nüfus fotokopisi bırakmışsın.
Evet.
Teröristlerin yanı geçmiş.
Evet.
Bilmem kaç milyar liralık alışveriş yapmışlar.
Hı hı.
Bu borç sana gelecek.
Evet.
E, neyin varsa şöyle altın bilezik geldi. Ne altın, ne altın, ne altın, bir evim var. E, acele sat, o eve acele bir sat.
Hı.
Hemen şey yapalım. Bu örtelim bu işe. Onlar o zaman meydan çıkacak dedi hemen. Meydan çıkarım dedi. E, ben, he?
Siz de bankaya mı gittiniz? Bankaya mı gittiniz?
Yok, şey, ceza emeklisiyim ben.
Siz de bankaya mı gittiniz? Para çekmeye mi gittiniz?
Evet. Yok, evet, ev satışı şey yap dedim ben.
Hı.
Gerçi ben ev parayı verirken yine polis çağıracaktım da, şüphelendim de. O zaman dedi bankadan para çek. Çektim bankadan paraya. İşte böyle bak elinizde.
Kredi çekecektiniz.
Ya dedim
Ne kadar istediler? At, ne kadar?
otuz kırk çekebilir çek dediler.
Hı.
otuz kırk.
Çektiniz.
Gideyim dedim, yok dedim. on yedi fazla vermiyorlarmış. Onu çek dedi. Şüphelenmem ben ya. O, on yedi veriyorlarmış. Onu çek dedi bana.
Abi onu kısaca anlatalım. Parayı çektiniz siz.
Çek, çekmedim daha.
He.
Güven, güvenler dedim ben, ben bu şüpheleniyorum bundan dedim ben.
Tamam, polis e, güvenlik görevlisi. Abi bir saniye, güvenlik görevlisi mi şüphelendi size, sordu parayı ne yapacaksınız?
Yok yok ben direkt şüphelendim.
Sonra polis siz mi aradınız?
Ha, hayır, güvenler aratıldı polise.